Güçlüsün. Hiç. Hiç kulak asma. Kötü yorum yapanlara hiç şey yapma.
Sevil teşekkür ederim Sevil. Sağ olun. Şuradan bir ıslak mendil alalım. Ay, İşiniz yok değil mi? İşiniz.
Yok yok, hiç işim yok senin için.
Gel Derya. Ne kadar iyi insanlarsınız valla.
Ağladın. Ben de ağladım, yemin olsun evde. Evden bir çıkışım var. <laughs> Annem diyor nereye gidiyor böyle telaş.
<laughs>
Dedim Karagül abla gel.
Genelde öyle yapmıyorlar.
Dedim Karagül abla gelmiş vallahi bayılacak anne dedim.
Binalara falan çıkıyorlar, camlara.
Bir kıza bir şey oldu dedim. Benden de diyor selam söyle diyor bulursan diyor.
Ben de öyle gördüm bir ya.
Dedim tahmin ettim buralarda bir yerdedir dedim. Eğer bulamazsam dedim kesin şeye gidecektim.
Benim için de çok iyi oldu gerçekten, değişiklik oluyor.
Otogara gidecektim.
He. Şu tarafa.
Hatta kaç kere yazdım sana. Şey yapmadı, mesaj işte gitmedi.
He, gitmiyor hani onaylarsam görürüm. Özel ya orası. Evet Yasemin'cim, çok iyi insanlar var. <laughs> Çok iyiler gerçekten ikisi de. Nasıl oldun? İyiyim iyiyim, daha iyiyim arkadaşlar. Yasemin'cim teşekkür ederim. Vallahi zamanım olsaydı gerçekten bir yerde oturduk sizinle ama işte yok.
Olsun hiç şey değil <laughs> yani. Yine seni buluruz.
Hey ya. <laughs>
Gerçekten ben hiç
Gördün mü? Şu senin hayranın da.
bir
Gel. Merhaba canım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
vallahi
Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
bulacağım da.
Seni gördüm daha iyi oldum. Görüşürüz. Merhaba abla. Görüşürüz. <laughs> Çoluk çocuk seviyor. Bunlar daha boş yapıyor ya. Çocuklar bile beni seviyor ya. Ne istiyorsunuz bende? Kötü olsam sevmez değil mi? İyiyim iyiyim arkadaşlar. Panik atak mı vurdu? Evet Selda.
Yok hiç çekinmedim. Dur şey yaptım.
Çekiniriz.
Hiç sıkıntı değil.
<laughs> Müsait olunca çekiniriz. Avukata gideceğim ya ben. Oraya kapatacağım o zaman. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Hoş geldiniz kızlar.
Gerçekten boş yorum yapıyorlar yani.
Yayın yapıyorum ama siz yanlış anlamayın.
Hiç. Hiç şey değil. Sorun değil.
Sizi ihmal etmiş gibi oluyor.
Ben de yayın yapıyorum. Hatta kaç kere sana istek attım. PK yapalım diye.
Ya yaparız ya. Yaparız ne demek?
Sırf seninle konuşmak için.
Anlıyorum.
Kurabiye de
Ha?
Çantanı açık.
Aa, açmış. Çok dalgınım. <laughs> Biz burada ayrılıyoruz kızlar.
Burada mı abi?
Hı hı.
Tamam.
Tamam canım.
İyi bak.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Çok iyi insanlar siz gerçekten.
Hadi abla. Kendini üzme. Ha?
Tamam.
Güçlüdür. Hiç şey yapma, aldırış etme onlara.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Şey yapalım, bu fotoğrafı çekelim mi?
Ha tamam, ha tamam.